Merhaba severler, hepiniz Minecraft Hayatta Kalma videomuza serisine hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisiniz arkadaşlar. Bugün gene efsane bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Video başlamadan önce lütfen kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmuyoruz. Hadi videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi bu niye bu kadar hızlı koşuyorsun? Ova. Şimdi biz neredeydik? Neredeydik en son? Şurası bizim evimiz. Evimiz yok. Biz evden uzağız. Biraz evden uzağız arkadaşlar. Biraz tavuk besleyeceğiz. Yani pardon, keseceğiz. Şunları toplayalım. Koyuncuk gel bakalım. Bizim evimiz neredeydi bu arada? Ev neredeydi? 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 Çok güzel, çok mantıklı. Yanlış yöne gidiyoruz. Şimdi bizim ev neredeydi ya? Biz nereden nereye gidecektik? Hangi yöne gidecektik bilmiyorum ama. Tavukçuk, merhaba tavukçuk. Etini almam lazım. Kusura bakma. Aa, burada tavuk var. Sen bir gezintiye çıkmak istemiş. Şimdi ha bizim şey vardı ya. Bizim tekne vardı. Tekneyi biz nereye bırakmıştık acaba? Hiç unutmuşum arkadaşlar vallahi tekneyi. Şimdi çok biraz tavuk beslemek istiyorum ama tavuğu neyle? Bir dakika. Ayçiçeği. Ayçiçeği yer misin? Besle diyeyim. Yok, beslemiyor. Ne yapıyor? Sarı boya. Ayçiçekten sarı boya yapılıyormuş. Bu arada bizim tekne neredeydi? Şimdi tekneyi bulmaya çalışalım. Ayçiçeğinden sarı boya oluyor. Sarı boyayı da duvarlar için büyük ihtimalle kullanabiliyoruz. Benim tekne buralarda bir yerlerdeydi sanki ama yanlış hatırlamıyorsamsa benim evim de şu taraflarda olması gerekiyor. Benim hayvanlarımı yemlemem lazım. Hayvanlarımın yanına gitmem lazım. Bakalım ne yapıyorlar. Ben çiftlik kuracaktım aslında da biraz kum alabilir miyiz? Şu an gerçi cama ihtiyacımız yok ama cam yapalım mı? Cam da arkadaşlar kumdan cam yapılıyor, bilginiz olsun. Şimdi bakın size birazdan göstermeye çalışacağım. Bilmeyen arkadaşlar belki vardır ama bunun bilgisini sizlerle paylaşmak istedim. Kumdan cam yapılabiliyor. Tabii içine kömür atmanız lazım ocağın. Bu şarkı da ağzıma dolanmış, Ezel dizisi. Şimdi yavaştan abi benim tekne buralarda oo, karanlık oluyor arkadaşlar. Hızlıca gitsek eve çok iyi olacak. Benim tekne vardı ya. Tekne neredeydi? Tekne, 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 tekne. Tekneyi bulmamız gerekiyor. Daha bakalım.
Bakalım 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 bakalım. Şimdi buradan buraya çıkalım bir hızlıca. Şimdi bizim ev neredeydi? Ulan ev neredeydi ya? Kaplumbağa ne yapıyorsun? Kaplumbağa selamun aleyküm. Kaplumbağa, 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 kaplumbağa. Ulan ev neredeydi? Ev, ev. Ha şurada, tamam, bu gördüm gördüm. Tekne buralarda bir yerlerdeydi sanki ama bakalım bakalım. Tekneyi nereye bırakmıştık? Tekneyle gitsek güzel olacak. Burada su şeyi var mı? Şimdi sudan da yüzebiliriz arkadaşlar. Karşıya geçelim suyla birlikte. Bir tekne vardı ama tekneyi ne yapmışız hiç bilmiyorum. Hiçbir bilgim yok. İnşallah burada canavar yoktur. Bize saldırmasın da. Çık abi yukarı, tamamdır. Lan tekneyi ne yaptık bilmiyorum ya. Ha, Creeper'a bak şimdi. Gelip kendini patlatacak. Manyaktır herif. Oo. Oo, şurada kılıç adam var. İçeri girdi. Tamam, çok güzel. Kaçabiliriz ondan. Şu bal mesela, balı nasıl alabiliriz? Hiçbir bilgim yok. Arkadaşlar bu arada evimiz de çok güzel. Ben evimizi çok beğeniyorum. Creeper'a bak şimdi. Gelip kendini patlatacak. Deli manyak. Canım da gitti zaten. Yemin ediyorum tam manyak, tam dayaklık bir şey. Şurada canavarlar var. Şurada bir creeper var. Şimdi hızlıca yukarı çıkalım. Evimize doğru yol alalım. Biraz cam yapmak istiyorum. Şu şeylere cam takmak istiyorum. Benim hayvancıklarım ne yapıyor? Selamlar. Şimdi size biraz cam yapmak istiyorum. Şimdi kum attığınız zaman, kumla kömüre attığınız zaman bir tane köpek bulmaya çalışın bakalım. Bu şekilde cam oluyor arkadaşlar. Okey miyiz? Okeyiz bence. Şimdi şunu, şu ne, şu pişmiş tavuk, pişmiş tavuğu yiyebiliriz. Tamamdır. Bakın bu şekilde cam oluyor. Bunlar yeni yeni açıldı arkadaşlar. Daha önce hiç cam yapmadım. Şimdi camı açtıktan sonra, dur sen çekil, iksir miksir oluyormuş. Oo, çok iyi. Şimdi camı açtıktan sonra şu şekilde burada, oo, bunlardan 48 tane yapabiliyormuşuz. Güzel. Bu da güzel bir şey.
Şimdi arkadaşlar bu şekilde şişe de yapabiliyormuşuz. Geldim bu arada kesmek zorunda kaldım şimdilik. Şimdi şu cam şişelerden yapmak istiyorsaksa bir şey yapma masasına basmadık mı? Bastık. Bunlardan yapmak istiyorsaksa biraz daha şey olması lazım. Cam olması lazımmış. Hepsini alalım. Şimdi biraz cam, 16 tane cam yapabiliyormuşuz. 16. Şimdi aldık camlarımızı. Tamam yeter yeter. Şimdilik yeter. Bu kalsın. Bunlar pişsin. Şimdi örnek. Örnek, örnek, örnek. Şurayı kazmak istiyorum. Şimdi örneğin bu şekilde cam koyabiliyoruz arkadaşlar. Bence güzel oldu. Güzel oldu ya. Çok güzel olmadı mı? Açık olan. Bu şekilde komple cam yaparsak güzel olur. Bakın. İyi, çok güzel oldu vallahi. Diğer tarafları da yapmak istiyorum. Biraz sesi kısmak istiyorum. Tamam, güzel. İnşallah canavar yoktur burada. Ama sıkıntı oluyor benim için bu canavarlar. Ama güzel oldu ya. Vallahi. Ben şahsen beğendim arkadaşlar. Burayı yapmışız zaten. Burası var. 2, 3, 4. 2, 3, 4. Vallahi güzel oldu. Aa, buradan hayvanlarımı görebiliyorum. Aslında burayı komple cam yapsak. Şurayı komple cam yapsak güzel olur. Bu şekilde. Şunları da alabiliriz aslında baltayla. Çok güzel oldu. Vallahi çok güzel oldu arkadaşlar. Bir dakika, biraz daha cam yapalım. Şu fırındakileri alalım. Biraz daha cam yapalım. Tih tih tih, sevdim vallahi. Vallahi cam yapımını sevdim arkadaşlar. Biraz daha camımız olsun. Şu hayvanlar kısmından hayvanlarımı görebilirim bakın. Hi, hayvancıklarıma bakın bakın bakın. Çoğalmışlar. Şunları kırpayım geleyim arkadaşlar. Ama yatayım. Sabah olsun. Yatalım, sabah olsun. Sabah gidip koyunlarımızı kırpalım. Tamam, gece boyunca uyuduk. Bu arada tavşanlarımıza bakmamız lazım. Şimdi kılıcımızı elimize alalım. Ne olur ne olmaz. Böyle manyaklar gelebiliyorlar. Buyurun, bir yere gitmeyin. Kırk. Sorry sorry, üzgünüm. Öldürürsün. Kırk.
40. Hi hi, ne güzel oldunuz siz. Büyümüşler bile. Şimdi bunları kaldırabiliriz aslında. Neyse kalsınlar. Şunları da açabiliriz. Bunlar da böyle. Tavşanıma baksana, tavşan. Tavşanım gel sana havuç vereyim tavşanım. Ulan manyak. Şimdi siz burada kalın. Ben geliyorum bir dakika. Bir dakikaya geliyorum. Dur dur. Oradan bana ateş eden sen misin lan? Gölgeye çık oğlum. Şimdi bana ok atacak. Manyak oğlum manyak. Her seferinde bir tane manyak geliyor buraya. Bana ok atıyor. Şerefsiz. Vallahi yemin ediyorum manyak hepsi. Şimdi şu camları alalım. Biraz daha cam yapalım. Kalsın yeterli şimdilik. Bunu da aldık. Biraz cam ihtiyacımız var. Şimdi nerede yapıyorduk camı? Şurada. 48 tane yapıyoruz. 16 tane yapsak şu anlık yeterli olacağını düşünüyorum. Çünkü burayı komple yapacağız. Şunları almamız lazım. Şu çitleri alalım. Hayvancıklarımız. Çekil oğlum. Oğlum camı nereye koydum? O birleşti tamam. Ulan sen orada ne işin var lan? Ulan manyak. Şuralarda cam yapmak istiyorum komple. Tamam, şu camı kırmamız gerekiyor. Burada yapsak mı? Şurada. Ama buraya yapamayız ki. Yok, buraya yapamayız. O güzel oldu arkadaşlar. Bu şekilde hayvanlarımızı görebiliyoruz. Bakın bu şekilde. Buraları da yapabiliriz aslında. Komple yapabiliriz cam. Ama yapamayız. Yok, yapamayız. Çünkü camın burada durması gerekiyor. Bu şekilde destek olması lazım. Destek olmazsa olmaz. Bu şekilde güzel oldu. Vallahi güzel oldu arkadaşlar. En azından hayvanlarıma bakabiliyorum. Ama biraz daha büyük bir çiftliğe ihtiyacımız olacak yani.
Orası kesin yani. Kesin kesin. Şimdi havuç. Kim onu böyle yapmış? Havuçlarımıza bakalım. Hangi deli manyak onu öyle yapmış? Döverim ha oğlum. Şunlar. Şunlar olgunlaşmış. Arkadaşlar bir tane ekiyorsunuz. 2-3 tane alıyorsunuz. Bunlar olgunlaşmış arkadaşlar. Şimdi yerine yenilerini dikelim. Tamamdır. Şuraya da, şuraya da, şuraya da. Tamamdır. Şunu da alabiliriz bence. Böyle yeni. Tamamdır. Şuraya bir tane ekelim. Tamamdır. Tamam, tamam, tamam. Şu da olgunlaşmış gibi duruyor ama. Tamamdır. Güzel. Şimdi iyi. Şimdi biraz daha iyi arkadaşlar. Şimdi ne yapmamız lazım? Ne yapmamız lazım? Bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Bir tane at bulmamız lazım. Semer yapmamız lazım. Bakalım semer nasıl yapıyor. Ama çok güzel oldu ha. Ben sevdim bunu. Şimdi semer nasıl yapılıyor ona hemen bakalım. At semerleri nasıl yapılıyor? Ha, deriden. Deri. Bakalım bize ne kadar deri var. Hemen bulmaya çalışıyoruz. Burada deri falan yok. Burada kapı var. Ama bu cam güzel oldu arkadaşlar. İki tane deri varmış. Şu bir şey etini nereden aldık? Domuz etini nereden aldık? Çürük et kalsın arkadaşlar. Kova da kalsın. İp. İpi buraya alalım. Şunları şuraya, şunları şuraya. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum ama. Neyse, öyle olsun, öyle kalsın. Şimdi şu biftekleri de pişirelim. Şimdi biz deriyi nereden alacağız? O önemli. Şunlar onları kalsınlar. Biz deriyi nereden bulacağız? O var. Saldır bana aslanım. Şimdi biz deriyi nereden bulacağız? Deri, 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 deri. Burada koyunlar var. Farklı bir hayvan türü yok mu acaba? Bulabilsek çok güzel olur. Şimdi bir şey yemeyelim, bir şey yemeyelim. Aslında tavuk, nasıl tavuğu alacağız? Yumurta yapsaydık, yumurta yani üretseydik güzel olurdu. Bilen arkadaşlar lütfen yorumlara yazsınlar. Şimdi bize deri lazım. Biz deriyi nereden alacağız? O da ayrı mesele.
Bir tane semer yapmamız lazım. Aslında şey yapabilirdim ya. Bir tane kayık yapabilirdim gene. Şurada kırktığım şeyler var. Koyunlar. İşte atım olsa güzel olurdu. Böyle her yere sağ salim gidebilirdik. Aslında bu el büyük bir çiftlik yapacaktım ama şimdi acaba deri ineklerden mi alıyoruz? Büyük ihtimalle öyle duruyor. Bakalım. Deri var mı burada? Burada deri yok da burada ne var? Çift red. Ulan deriyi nereden bulacağız şimdi? O yüzden bunlara dokunmak istemiyorum şimdilik. Şimdi. Şu ne lan? Ha, 60. Ne diyorum o ne? Şimdi biz nereden bulacağız? Deri nerede var? Hangi hayvanlarda deri var? Tavşandan mı? Yok, tavşandan almıyorduk bence. Tavşandan mı var deri? Büyük ihtimalle tavşanda var. Bir bakalım, gezelim, belki bir şeye denk geliriz mesela. Mesela kömüre de ihtiyacımız var da biz şimdiden madene inmek istemiyorum. <sighs> Uykum geliyor arkadaşlar. Vallahi dar yerlere girmek istemiyorum. Sonra sıkıntı oluyor çıkmakta. Zorlanıyorum da arkadaşlar, şimdi biz deriyi nereden bulacağız? Önemli ve tek soru bu. Burası da güzelmiş. Aslında tavşanlara bakabiliriz bakalım. Deri tavşanlarda var bildiğim kadarıyla. Bir de kahverengi tavşanlardan. Büyük ihtimalle. Yanlış değilsem bakıyorum. Tavşan postu aynı. Daha 4 tanesi bir tane deri yapıyor. Bize 6-7 tane deri lazım. Oy, tavşan avlamamız lazım. Şimdi bakalım tavşan nereden bulacağız. Bağlım bağlım bağlım. Bende de bir tane vardı aslında, bir tane besliyorum. Oy arkadaşlar, biraz yorgunum. Kusura bakmayın. Burada deri var mıydı? Yok, burada deri yok. Boşuna Hayvancağızı katlettik. Oo, burada şelale varmış. Güzel. Sevdim şelaleyi. Şimdi bize tavşan lazım. O postu nasıl bulacağız bilmiyorum. Vallahi çok zor ya. Yani uğraş istiyor. Ha, şurada bir tane tavşan var. İnşallah postu almışızdır. Ulan biz tavşan postu diğerlerinden niye alamıyoruz lan? Şimdi neyi bırakmamız gerekiyor? Sopayı bırakabiliriz. Ulan hayvan tavşan postu nerede? Gene karanlık oldu ya. Normalde avlamak istemiyorum ama ulan bize post lazım. Habire biz tavşan öldürüyoruz. Yazık değil mi bunlara şimdi? Diyebilirsiniz. Bu arada evin yolu nerede? Ulan ev nerede? Aha, evi unuttuk. Naneyi yedik. Koş. La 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 la. Ev nerede kanka? Saldır kanka. Hepiniz saldırın. İnşallah bu taraftadır. Az önce buradan gelmedik mi? Vallahi bu tarafta diye biliyorum ama evin bu tarafta olduğunu biliyorum. Bakalım yanlış mıyım, doğru muyum? Yanlışsam nane yedik zaten. Oğlum bir sürü canavar var ya. Ha, bir tane manyak geldi. Ulan ev nerede? Dur, evi unuttuk. Evin yolunu unuttuk. Allah'ım yarabbim. Hangi nane yiyeceğiz? Ha, burada da var canavarlar. Lan her yerdeler ya. Nasıl bir şey? Anlamadım ki arkadaş. Abi ev nerede? Allah'ım ev nerede? Creeper başa çıkabiliriz. Patlatacak kendini zaten manyak. Ha, burada burada, tamam buldum. Doğru yerdeyiz. Şimdi biraz oynaşabiliriz.
Selam gencolar. Çürümüş et. Kanka ne haber? Hep siz mi olacaksınız lan? Manyak herifler. Ya arkadaşlar bu işler böyle. Birazdan öleceğim zaten, az kaldı. Vallahi. Canım azaldı zaten. Oo. Ulan vuramadılar. Oha nasıl ok atıyorlar. İşte atım olsa böyle olmaz. Bir tane at, acilen bir tane at yapmamız lazım. Creeper'a bak, kafa kafa gitti ya. İyi dedim kendini patlatır. Vallahi korktum dedim kendini patlatır bu sefer. Nane yedik. Şimdi. Bu camları buraya alabiliriz. Şimdilik gerek yok. Bunları buraya, bunları buraya. Şu buraya kalsınlar. Diğerleri kalsın, kalsın. Şimdi bizim şey nerede? Ocak. Bunları alalım. Bunu kalsın. Şimdi deri şey ya biz. Şundan bir tane acilen yapmamız gerek. Lan nasıl bir sivrisineksin ya. Daha delip şey yapıyorsun. Bizim bundan bir tane yapmamız lazım. Bu deriyi elde edebilmek için de şundan da 4 tane gerekiyor. Aynen 4 tane bundan gerekiyor. Tavşan postu. Her seferinde niye tavşan postu almıyoruz mesela? Büyük kitabı ne işe yarıyor onu da bilmiyorum. Kağıt. Vay be. Kırmızı meşale, redstone meşale. Var mı bizim redstone meşalemiz? Kırmızı boyadan mı yapılıyor? Bir dakika. Redstone. Ne tozu? Redstone tozu bilmem bir şeyler. Bu bir dakika şey yapalım mesela. Bir dakika, bir dakika bir şey yapmak istiyorum. Biraz lükse kaçacağım. Farkındayım ama şu altını alacağım. Şimdi altını buraya koyacağız. Bu pis. Tamam pişti. Tamam güzel. Sonra bunu atalım. Daha elmas bulamamışız ama ya. Bir ara full maden yapalım arkadaşlar. Şimdi bunları yine sarı yatak, mavi yatak, sarı, mavi bu renkler. İşte bunlar bu işe yarıyor arkadaşlar. Buradaki renkler.
Bu ne lan? Çok şey var ya. Şimdi biz şey yapacaktık. Ondan o da iki tane lazımmış. Neyse, sağlık olsun arkadaşlar. Yapacak bir etrafı kolaçan edelim. Diyeceğim neyse. Hayvanlarımıza bakabiliriz. Aslında hayvanlarımız keyfi yerinde. Benim tavşanım, davşanım ne yapıyor tavşanım? Herkes kendi halinde arkadaşlar. Bence güzel. Şimdi bir sonraki bölümde ne yapalım bilmiyorum. Yakında canavarlar mı var? Nasıl canavarlar var? Kalem de güzel. Burada biraz oturmak istiyorum. Ay. Canımızı fullleyelim. Hiç sorun yok. Ama kalem de güzel arkadaşlar. Yeni bir ev yapmamı istiyorsanız lütfen yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu videomuz burada kalsın. Bir sonraki videomuzda işte şu at semerini yapmaya çalışırım. Aslında bir tane de çiftlik yapmamız lazım. Bugünkü videomuz bu kadar kısa olsun. Özür dilerim arkadaşlar. Aslında kısa değil ya, güzel bence. İzleyen herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yarınki videomuz daha uzun olur inşallah. Çalgı, çilgi, çolgi. O videomuzda aslında bir tane çiftlik yapalım. Daha güzel olur. Büyük bir çiftlik, sakin bir yere. Şuraya düşünüyorum. Bir dakika göz. Ulan çık. Çık yukarı, çık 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 çık. Çıkamadık. Çok güzel. Sakin bir yere mesela. Aslında o köyün olduğu yer sakin de uzak olur bana. Şuraya bakın. Şuraya yapmak istiyorum. Tam karşı, tam. Şöyle bir ekran fotoğrafını alalım. Güzel olacak. Şuraya bir çiftlik yapmak istiyorum. En azından evden bağımsız olur. Bence mantıklı arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Abone olan ve like atan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.